Hatay'ın Hassa ilçesi. Asırlardır Türkmenlerin göç yolları üzerinde durmuş, sessiz ama güçlü bir toprak. İşte bu toprakların kalbinde tarih boyunca unutulmaya yüz tutmuş bir miras yatıyor. Hassa Aktepe Türkmen Mezarlığı. Bir zamanlar Halep Bey'inin Ertuğrul Gazi'ye kışlak olarak gösterdiği bu coğrafyada Türkmenler Anadolu'daki ilk izlerini bırakmıştı. O izler bugün mezar taşlarına kazınmış damgalarda, dualarda, göç yollarının sessiz hatıralarında yaşıyor. iki bin on beş yılında Hatay Arkeoloji Müzesi Başkanlığı'nda başlatılan temizlik ve araştırma çalışmalarıyla bu mezarlık yeniden gün yüzüne çıkarıldı. Asırlık taşlar arındırıldı, tarih yeniden nefes aldı. Taşlar üzerindeki ok damgaları Bayat boyunun simgesidir. Bu damgalar on altıncı yüzyıl Osmanlı yazmalarında da karşımıza çıkar. Yani bu taşlar sadece bir mezarlık değil, Türkmen tarihinin, kültürünün ve köklerinin belgeleridir. Temizlik çalışmaları tamamlandıktan sonra burada bir Türkmen şenliği düzenlenmesi planlandı. Ama ne yazık ki bu kutlu niyet iptal edildi. Ne taşların dili duyuldu ne de geçmişe vefa borcu ödendi. Bugün bu mezarlık yeniden bakıma muhtaç, yeniden sahiplenilmeyi bekliyor. Yalnız bırakılmış, sessiz ve kimsesiz. Bu alan turizme açılmalı, kültür yollarına dahil edilmeli, her yıl burada Türkmen şenlikleri düzenlenmeli. Gençler atalarının izini burada öğrenmeli. Çocuklar burada geçmişle tanışmalı. Çünkü burası sadece bir mezarlık değil, bir hafıza, bir kimlik ve bir milletin Anadolu'daki ilk sesi. Bugün sahip çıkmazsak yarın anlatacak taşımız bile kalmaz.